Çocuklar, nereye gidiyorsunuz?
Okula.
Emir, bana bak bakalım. <laughs> Çantan çok yakışmış Emir. Mirza seninki de.
Çanta yok. Evet.
Seninki de çok güzel olmuş oğlum.
Çanta bile yok çantamda. Anne artık
Yarın ona havuç getirelim, tamam mı?
Yiyor.
Evet. Çok tatlı.
Evet, anne tadını.
Hadi gelin bakalım.
Sana gitsin anne. Anne biraz sonra yesin ben.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben çocukları okula bıraktım, geldim. Şimdi kahvaltı yapacağım. Çocuklara biraz bir şeyler yedirmiştim. Ben kahvaltı yapmamıştım henüz. Şimdi geldim, kahvaltı yapacağım. Bu arada sanırım artık böyle her gün video paylaşmam pek mümkün olmaz ama 2 günde bir mutlaka paylaşacağım. Siz zaten bugünkü videomu izlerken ben de bu videoma başlamış oluyorum. Artık zannedersem Perşembe günü de bu videomu izlersiniz. Benimle 3 gün mü diyelim, 2 gün mü diyelim artık beraber neler yapıyorum sizlere çekmeye çalışacağım. O zaman hadi kahvaltı hazırlayalım.
Herkese merhaba tekrardan. Bir anda kahvaltı hazırlarken nereye ışınlandın Esra diyeceksiniz. Hazır böyle 2 gün ben evdeyim. Sonra okula gideceğim. Ben de artık seminerlerimiz var. Çocuklar da okuldayken böyle merkeze gelmem gerekiyordu. Birkaç böyle alışveriş yapmam gerekiyor. Çocuklar için mevsimlik birkaç kıyafet bakmam gerekiyor. Çünkü artık havalar sabahları böyle biraz serin oluyor. O yüzden özellikle büyük oğlum kıyafet konusunda biraz sıkıntılı. Çünkü küçüğüne hep büyüğününkini giydiriyorum. Oluyor. Onun mutlaka uzun kollusu, kısa kollusu her şeyi yedekten oluyor. Ama diğeri için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Ona her sene baştan baştan almak gerekiyor. O yüzden şimdi biraz hazır onlar okuldayken ben rahat rahat onlara alışveriş yapmaya çıktım. Biraz da arkadaşımla buluşup bir kahve içeceğiz inşallah, bakalım. Şundan benim grisi var. Gel bakalım. Şunlar da gerçekten çok böyle rahat oluyorlar. Neyse, her rengi de var. Ne kadarmış bakalım. 39 TL. Tabii ben şimdi hemen çocuk reyonuma gidiyorum. Evet, şimdi aslında çok fazla bir şey almayacağım. Sadece böyle alt almayı düşünüyorum. O da eşofman tarzı şeyler. Bakacağım, çok pantolonla böyle rahat edemiyorlar. Şimdi bakalım şöyle. Genelde şu tarz şeylerle daha rahat ediyorlar çocuklar. Okulda falan. Azıcık şurayı gezdireyim size. Şunlar da çok güzelmiş. Fiyatı yazıyor mu? 9 liraymış. Süper.
Evet bir baksana. He, tamam buldum ama. Şunlardan alacağım. Herkese merhaba. İkinci günden merhaba diyelim. Şu an saat 11 falan zannedersem. Çocukları sabah okula gönderdim. Kahvaltılarını yaptırdım. Okula götürdüm. Onları bıraktım. Sonra bir işim vardı. Onu halledemedim. Zannedersem öğleden sonra tekrar çıkmam gerekecek. Onu da böyle çocukları almaya yakın bir saatte çıkmayı düşünüyorum. Kalktım, evi yine robot süpürgeyi açtım. Çünkü böyle her gün süpürdüğüm için aslında diğerine çok böyle ayrıntılı bir şekilde gerek kalmıyor. Ama böyle çok büyük bir temizlik yapacağım zaman diğer süpürgeyi açıyorum genelde. Süpürge her yeri süpürdü. Ben de yerleştirdim. O arada ben de bir kahvemi içtim. Dün en son orada bırakmıştım size. <laughs> Dün bayağı böyle gezdim. Biraz arkadaşımla kahve içtik. Aslında kahve içecektik. Pardon bak ben hala kahvede kalmışım. Güya kahve içecektik, oturduk. Kimse de bize gelip ne istersiniz diye sormadı. Biz de o kadar bir koyu muhabbete daldık ki yani anlatacağımız çok şey birikmişti. Konuşurken konuşurken bir baktık artık kalkma vaktimiz gelmişti. O yüzden kahveyi de içemedik. Zaten öncesinde ben kahve içmiştim. Dedim ki soğuk bir şeyler içelim diye düşündüm. Onu da içemedik. Öyle bayağı bir konuşmaya dalmışız. Güzel bir vakit geçirdik arkadaşlar. Bayağı dertleştik yani. Onun dışında ben çocuklara birkaç bir şey aldım. Bu arada gerçekten sezonun sonu olduğu için, artık yaz sezonunun sonu geldiği için böyle çocuk diğer kıyafetlerde de aynı şekilde aslında. O kadar böyle indirimliydi ki hatta normalde böyle 26-27 liraya satılan tişörtleri ben 9 liraya, çok fazla da almak istemedim açıkçası. Hani böyle nasıl olsa zaten yazda bitiyor aslında ama illaki seneye de giyerler. Ama yine de böyle almak için almak istemiyorum. 9 liraya 12 liraya tişörtler falan vardı. Çok iyiydi fiyatları ve gayet güzel. Normalde aslında daha yüksek fiyata satılan tişörtler 9 liraya 12 liraya falan düşmüştü Waikiki'den tabii. Çocukların kıyafetlerinin hepsini oradan alıyorum ben. Daha bilmiyorum, hoşuma gidiyor orası. Onları aldım. Birkaç böyle alt almam gerekiyordu. Çok fazla yoktu ama 2 ona 2 ona öyle bulabildim. O şekilde aldım. Bir de size aldığım şeyleri göstereyim. Şu bardak altlıklarını aldım. Bunlar çok hoşuma gitti. Şöyle arkaları da şey gibi, sünger gibi sanki böyle bir farklı bir yapısı var. Ama hoşuma gitti. Böyle çok fazla gereksiz şeyleri almıyorum. Aldığım şeyleri aslında nereye koyacağımı düşünüyorum. Eğer aldığım şeyleri koyacak yer yok, yani bir şey alacaksam ve koyacak yerim yoksa asla almıyorum. Çok istediğim bir şey bile olsa koyacak yerim yoksa kesinlikle almıyorum.
Özellikle mesela bardaklarda, fincanlarda bu çok oluyor. Çok beğeniyorum ama tabaklarda da falan. Çok beğeniyorum ama bazen mesela bakıyorum dolaplarıma, hayır yer yok. O yüzden alamam. Aldığım şeyi de ben böyle tıkış tıkış sevmediğim için o yüzden yerim yoksa almıyorum. Bir de şunu aldım. Buna ihtiyacım vardı aslında. O yüzden almak istedim. Yine Vip Ahmet'in bir ürünü. Gerçekten çok beğeniyorum ben ürünlerini. Gayet de memnunum hepsinden. Şöyle bir doğrayıcı aldım. Bu da çok pahalı değil zannedersem. 35 lira gibi bir fiyatı vardı. Şöyle 3 bıçaklı. Eğer böyle bir şey alırsanız 3 bıçaklı olmasına dikkat edin. Genelde 3 bıçaklılar daha güzel doğruyor. Şöyle benim diğer ürünler de böyle ne diyorlar buna? Sarı mı? Bronz mu? Bu renk olduğu için o yüzden ben bunu da bu renk aldım. Bütün aldığım yani saklama kapları falan hepsi bu renkti. O yüzden bunu da böyle aldım ama grisi de vardı. Şöyle güzel, kullananlar memnun. Ben de alayım dedim. Çünkü yoktu zaten böyle bir doğrayıcı. Bunu aldım. Bu bardak altlarını aldım ve çocuklara birkaç kıyafet aldım. Başka da bir şey almadım. Öyle vaktim. Dün hiçbir iş yapmadım. Yani evde sadece çıkarken birkaç bulaşık vardı. Onları toparladım. Onun dışında hiçbir iş yapmadım. Eve geldikten sonra da zaten yapmadım. Dün tamamen kendime ayırdım. Gerçekten çok da iyi geliyor bence. Arada bazen böyle çok fazla hani tabii ki yemek falan o ayrı bir şey. Onu çok böyle işten <laughs> saymıyorum. Böyle biraz kendimize vakit ayırmamız gerekiyor. Gerçekten eğer biz iyiysek, biz mutluysak, böyle kafamız rahatsa çocuklarımıza, evimize daha iyi böyle bakabiliyoruz diye düşünüyorum. O yüzden mutlaka gün içerisinde çok az bile olsa kendinize vakit ayırın diyorum. Ben de dün öyle yaptım. Hiç de böyle ev işiyle uğraşmadım. Yapsaydım var mıydı iş? İlla ki bir iş bulurdum yani yapacak. Tabii ki evi süpürüp silmiştim ama öncesinde akşamdan yapmıştım. Hani işim kalmasın diye ama yine de yapsam mutlaka bir iş bulurdum kendime ama yapmadım. Dünü tamamen kendime ayırdım. Çok da iyi geldi bana. Yarın da zaten okula gideceğim. Bu videomu da yarın paylaşacağım. Bugün çocuklar gelmeden bir pasta yapmayı düşünüyorum. Benim bir meşhur bir Instagram'ı sallayan bir pastam var. Bisküvi pastası ama inanılmaz güzel oluyor. Yapan, yiyen herkes çok beğendi. Ve asla bisküvili pasta gibi değil tadı, lezzeti falan, görüntüsü de aynı şekilde. Yapan herkes dediğim gibi çok beğendi. Hatta o tarifimi paylaştığım zaman binlerce kişi takip etmeye başlamıştı. Bayağı böyle keşfete falan düşmüştü benim o tarifim.
Çok güzel oluyor. Mutlaka size de tavsiye ederim. Yaparken de böyle kısaca göstereyim. Çünkü daha önceden paylaştığım için o videonun da linkini de atabilirim. Ayrıntılı bir şekilde tarifi paylaştığım videom var. Ama bugün o pastayı yapmayı düşünüyorum. Çünkü bisküviyi aldım. Dün almıştım. Bugün onu yapmayı düşünüyorum. Başka da bir yemekte, ufaktan bir yemek de yaparım. Ona henüz karar vermedim. Bakalım ne yaparsam artık size de çekerim. Hadi o zaman görüşürüz. Şimdi ben pastadan önce ilk önce bir limonata yapacağım. 2 tane burada dondurulmuş limon var. Limonları ben böyle şimdi çözülmemiş tam. Küçük küçük doğrayıp buzluğa kaldırmıştım. Şimdi üzerine bir bardak şeker döktüm ve böyle robottan geçireceğim. Ondan sonra sulandıracağım ve süzeceğim. Gerçekten çok güzel oluyor. Hatta bir tane portakal, bir tane de limon da koyabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Sadece portakalla da, sadece limonla da yapabilirsiniz. Mutlaka bu şekilde meyve suyu yapmayı deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben şimdi hemen yapayım. Sonra da pastamın yapımına geçeceğim. Şimdi ben hemen böyle robottan geçirdim ve üzerine su döküyorum. Şöyle şu sürahiyle bir sürahi su yeterli olacaktır. Sonra süzeceğim. Yani yine tadına bakıp koyarsınız. Ben genelde böyle yaptığım için tam ölçüyü şey yapmıyorum ama hani şu kadar litre su, göz kararı suyunu ayarlıyorum. Şimdi bunu güzelce karıştırıp ve süzeceğim. Evet, limonatamız hazır. Gerçekten çok güzel oluyor. Hatta içerisine birkaç yaprak nane de ekleyebilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Bu şekilde yaz günlerinde şu sıcak yaz günlerinde böyle buz gibi limonata yapabilirsiniz. Çok da kolay oluyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi şey de yapmaya başladım. Pastayı da yapmaya başlayayım hemen dedim. Bir an önce yapayım bitsin. 1 litre sütümü hemen tencereme aldım. Şöyle bir tane yumurta sarısı var. Yarım su bardağından birazcık fazla şekerim var ama siz bir su bardağı kullanabilirsiniz. Ben çok fazla şekerli sevmiyorum. Hemen 3 yemek kaşığı un ekleyeceğim. Bunları güzelce çırpacağım. Kaşıklar dolu dolu olacak.
3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da şimdi nişasta koyacağım ve güzelce karıştırıp pişireceğim. En son artık ocaktan aldıktan sonra şöyle vanilyamı da ekleyeyim. Ocaktan aldıktan sonra yarım paket ben krem şanti ekleyeceğim. Şöyle 50 gram kadar tereyağım var. Ve ben bir de şu şeyi göstereyim size, fındığı. Şöyle kırılmış fındık alıyorum. Şunu ekleyeceğim ama eklemeyebilirsiniz. Şöyle göstereyim, bayağı böyle kırılmış, kavrulmuş bir fındık. Bunu da kremaya ocaktan aldıktan sonra ekliyorum ama siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Hemen ben nişastasını da ekleyeyim. Sonra bunu pişirip soğuduktan sonra dediğim gibi tereyağını, fındığı ve yarım paket krem şantiyi ekleyeceğim. Ondan sonra pastamızı yapmaya başlayacağım. Şunu da göstereyim. Yani ne kadar koyduğumuz sonra böyle yaparken cıvık olmasın şeyleriniz, kremalarınız. Böyle dolu yemek kaşığıyla ekliyorum. Yani hem unu hem de nişastayı bu şekilde 2 dolu yemek kaşığı da nişastayı ekledim. Şimdi güzelce karıştıracağım. Ondan sonra pişireceğim ve soğutacağım. Sonrasında da geri kalan malzemeleri ekleyip pastamı yapmaya başlayacağım artık. Hemen pastayı yapmaya başlıyorum. Krem şanti ve tereyağımı koydum. Güzelce çırptım. Şimdi fındıkları da ekledim. Bunları da güzelce karıştıracağım. Bisküvilerimi de çıkardım. Şimdi hangi bisküviyi kullandığımı göstereyim. Bisküvi diyorum ya. Bu şekilde Eti'nin kakaolu bisküvisini kullanıyorum. Petibör bisküvi kullansak olur mu diye söylemeyin. Çünkü bunu kullanın. Çok farklı oluyor. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Bunu mutlaka bir kere deneyin. Hemen burada da 1,5 su bardağı su ve şöyle 2 paket Nescafe'yi koydum. Güzelce karıştırdım. Bisküvilerimi bunlarla ıslatacağım. Su ılık falan değil. Normal içme suyu kıvamında. Ilık ya da soğuk da değil. Normal içme suyu kıvamında. Bu sorulan sorulara cevap veriyorum ben. Çünkü genelde soruluyor bunlar. Hemen şimdi yapmaya başlayacağım. Size de en başını nasıl yaptığımı söyleyeyim. Çünkü o da çok soruluyor. Ben en alta krema koyuyorum. Yani bisküvileri koymadan önce en alta krema. Ondan sonra bisküvileri sırayla işte bir bisküvi bir krema, bir bisküvi bir krema diye en üste koymuyorum. Çünkü ters çevirdiğim zaman krema, alttaki krema üste çıkmış olacak zaten. O şekilde yapıyorum. Yine yaparken tekrar göstereceğim size.
Şimdi en altında streç film olduğu için kabı bu şekilde baton kek kalıbında yapıyorum ben. Ama sizin normal eğer yoksa borcamda falan da yapabilirsiniz. Şekli hiç önemli değil. Hangi kapta yaptığınız. Ben bunu da böyle dizmesi falan kolay oluyor diye bu şekilde bunu da yapıyorum. Hemen şunları ıslatıyorum. En alta dediğim gibi kremayı en alta seriyorum. Ondan sonra bu şekilde bütün kremam ve bisküvilerim bitene kadar hepsini üst üste yerleştireceğim. Bir gün şey olmuştu, böyle bayanın bir tanesi yapmış ve diyor ki benim kremam arttı, ziyan oldu falan. Ya şimdi arkadaşlar yaptığınız kabınız farklıdır benimkinden, ne bileyim küçüktür, belki o yüzden artmıştır. Yani artı da bile krema artsa ne olacak ki? Bir paket daha bisküviyle al, bir bardakta yap yani. Hani bunu söylemenin hiçbir mantığı yok. Ne bileyim ben, ziyan olacak bir şey yok. Benim kremam arttığı zaman alırım bir kaseye koyarım. Puding gibi yerim. Ya da ne bileyim şu bisküvileri kırıntılarım. Bir normal kaselerde yapabilirim. Bu şekilde hiçbir şekilde kalan malzemeler ziyan olmaz. O yüzden ve yaptığınız kabınız küçük olabilir. Benimki tam yatıyor ya da aralarına biraz az koymuş olabilirsiniz kremasını. Dediğim gibi malzemeler ziyan olmaz. Biraz değerlendirmeyi de bilmek lazım. Öyle de bir yorum gelmişti bir gün bana böyle Instagram'da ama dediğim gibi yapan herkes inanılmaz beğendi. Gerçekten çok güzel olmuştu. Kreması da benim böyle annemin eskiden sürekli şey yapardı. Yaş pasta falan yapardı. Onun kremasıyla yapıyorum. O tarifiyle yapıyorum yani. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin ve denedikten sonra da aşağıya yorum bırakırsanız çok sevinirim. Nasıl oldu merak ediyorum sizin de fikirlerinizi. Ben 2 paket şimdi açtım. Pardon, 3 paket açtım. Eğer yetmezse bir paket daha açarım. Yeterse de bu şekilde yapacağım. Yani kremam ve bisküvilerim bitene kadar yapacağım. Artarsa da dediğim gibi başka bir şeye, kaseleri falan yaparım. Hiç önemli değil.
Evet, şimdi yaptım. Benim kremam tamamen bitti. Bunu sıyıracağım. Biraz kendime <laughs> bıraktım onu. 3 paket bisküvimden de sadece şöyle 4 tane kaldı. Bunu da yeriz biraz sonra. Şimdi hemen böyle üzerini kapatıyorum. İlk önce biraz buzluğa koyacağım. Biraz çabuk olsun. Hemen tadına bakmak istiyorum. Çünkü uzun zamandır yapmıyorum. Ondan sonra aşağıya normal buzdolabına indireceğim. Ama şöyle birkaç saat güzelce dinlensin. Bisküvilerimiz iyice arada yumuşasın. Ondan sonra servise hazır olacak. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben pastayı size gösterene kadar zaten pasta neredeyse bitti. Kardeşimin arkadaşları gelmişti. Onlara gönderdim pastayı. Bir kısmını bize, bir kısmı da bize kaldı. Ama gerçekten çok güzel olmuş. Mutlaka deneyin diyorum. Eğer denerseniz de yorumlardan nasıl olduğunu beğendiniz mi, beğenmediniz mi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İnanın o kadar güzel oluyor ki yediğiniz zaman kesinlikle bisküvili pasta gibi olmadığını anlayacaksınız. Sanki bildiğiniz yaş pasta gibi bir lezzeti var.
Benim bitince bisküvi geldik, bisküvi.
Biz şu anda o kadar erken kalktık ki ben de bugün okula gideceğim. Şu an saat 6.30-7'ye geliyor zannedersem. Şimdi çocuklar kahvaltı yapıyor. Ben de bir yandan artık videoyu bitireceğim. Bugün yükleyeceğim inşallah. Bir yandan da çocukların kıyafetlerini falan hazırlamaya çalışıyorum. Ben daha
Anne ben okula gitmeyeceğim.
Ya hiç öyle bir şey yok. Herkes okula <laughs> gidecek.
Ben okula gitmeyeceğim.
Hı hı. O zaman siz evde beni bekleyin, olur mu?
Olur.
İnanmıyorum. Tek başınıza nasıl evde kalacaksınız siz?
Kalırız kalırız.
Tabii canım. Mecburen herkes okula gitmek zorunda çocuklar.
Bir daha ağlayacağım ben orada.
Ama sen çok tatlısın. Hiç ağlamazsın biliyor musun? Patatesini bitirdin mi? İnanmıyorum. Mirza, sen hala bekliyorsun. Hadi güzelce ye anneciğim. Videomuzu kapatıyoruz ve hadi deyin ki kanalımıza... Ay dur dur dur.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi sen de söyle.
Abone kalmasın. Ben
Sen de söyle.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere hadi.